Merhabalar. Bugün Fatma Seren Altınışık'ın evindeyiz. Nasılsın Seren'cim?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz. Ee, biz bugün Ankara'da Çayyolu'nda bir e, sitenin içindeyiz. Bir apartman dairesi burası. Değil mi? Güvenlikli bir site. Ee, öncesinde neler yapıyorsun Seren'cim? Biraz senden bahsedelim istiyorum. Nasıl gidiyor hayat?
Hayat güzel gidiyor çocuklarımla.
Hı hı.
Ee, iki tane çocuğum var. Şimdi diğerine hamileyim.
Bir tane de bıdığımız yolda.
Evet. <chuckles> Bir tane kızım, bir tane oğlum var.
<laughs>
Şimdi yo- gel- yolda gelecek olan isim ise kızım olacak.
Hı hı. Ay çok güzel. Maşallah. Sağlıklı doğumlar olsun inşallah.
İnşallah.
Süper. Üç, üç tane bıdık oluyor yani evde, değil mi?
Evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Zor olmuyor mu peki?
Zor oluyor tabii ki.
Değil mi?
En büyük desteğim annem olmasa.
Ya ne güzel.
<chuckles> Kesinlikle.
Annelerin hakkı ödenmez zaten, değil mi?
Evet.
Süper. Peki neler yapıyorsun onun dışında?
Onun dışında e, evdeyim. Dışarıda e, spora gidersem spora gidiyorum. Hani hamileliğimin öncesinde daha çok aktiftim.
Süper. Evet.
E, hamileliğim birazcık e, ağır geçtiği için e, zor e, hareket ediyorum.
Ya. Ya.
Spor sporu birazcık daha devre dışı bıraktım şu sıra.
Evet tabii.
E, o yüzden şu an hani bir şey yapamıyorum. Sadece çocuklarla, evet.
Bebişin sağlığı, senin sağlığın en önemlisi.
Evet, kesinlikle şu an için en önemlisi doğumdan sonra inşallah spora da başlayacağım.
Evet.
Devam edeceğim.
Zaten bu süreçte sonuçta benim hamileliğimde de ben mesela çok fazla sporla uğraşıyordum ama e, hamilelik öyle bir süreç ki hem size hem de bebeğe zarar gelmeyecek en düzgün, en doğru hareketlerle ne yapıyorsanız yapmanız gerekiyor. E, spor da bu süreçte yani nabzın çok yükselmemesi gerekiyor. O yüzden bir tık dikkatli davranmak ve kontrolcü yaklaşmak önemli. İyi yapmışsın sen de.
Kesinlikle öyle.
Sonrasında zaten hepsine devam edersin.
Evet, evet, sonrasında hepsine devam ederim.
Değil mi?
<chuckles>
Süper. Peki o zaman biraz evden bahsedelim. Galiba dekorasyon sana ait. Değil mi Seren'cim?
Evet.
Süper. Çok şık bir evdeyiz.
Ya eşimin de eş, eşim de destek veriyor ara ara.
Süper.
Ama e, onun dışında hani ben bakıyorum. Hepsini ben seçiyorum. E, evimdeki dekorasyonun, ürünlerin hepsini hani hepsini tek tek seçerek getirtiyorum.
Süper.
E, bilmiyorum belki e, karşımızdaki kişiler de sever, beğenirler.
Aynen aynen.
<chuckles> Yani herkesin e, şeyi tutmuyor birbirleriyle zaten.
<laughs> Tabii ki zevkler bambaşka.
Zevkler bambaşka oluyor.
Aynen. Peki Seren, şeyi merak ediyorum. Bu site, bu ev e, böyle miydi yoksa tadilat gördü mü?
Hı hı.
Değişiklikler yaptınız mı?
Yok, eee, değişiklikler yapmadım. Sadece hani e, ben Geldiğimde direkt oturdum.
Süper. Plan böyleydi aslında.
Hani bu şekilde bir Evet, plan böyleydi.
Değil mi?
Evet.
Süper. Peki, e, neler yaptın onu merak ediyorum. Şu anda salondayız. Burası sizin yaşam alanınız.
Evet, yaşam alanım.
Değil mi?
Hı hı.
E, kapitoneler var koltuklarda. Yeşil hakim.
Evet.
Değil mi?
Yeşil ve kahverengi, krem rengi hâkim.
Hı hı.
Eee, kahverengiyle, eee, yeşilin çok güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, zaten belli başlı yerlerde kütüklerimi de koymuştum. Onu gerçek zannediyorlar genelde.
<laughs> Evet.
<chuckles> Eee, normalde onu, eee, daha çok orta ortalarda durduruyordum aslında kütükleri falan da.
Aynen.
Daha sonrasında çektim, biraz daha çektim.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çünkü kütükleri de, eee, çocuklar çok oynuyorlar, hani düşerler diye birazcık daha geri plana çektim onları.
Hı hı. Evet. <laughs>
Şimdi yeni, eee, yeni yeni yani tamamladım, bitti. Hani salonum bitti. Hani her yerim bitti sayılır şu an. Hani bir şeyim kalmadı evimle ilgili.
Süper. Ne güzel.
Çünkü iki yıl olacak ben buraya taşınalı.
Hı hı.
Ondan öncesinde farklı yerdeydim. Hani oraya göreydi her şeyim.
Hı hı.
Şimdi buraya göre ayarladım hepsini.
Ne güzel, iyi yapmışsın. Ee, burada bir orta sehpamız var ama, e, aslında biraz böyle kandırmacalı bir orta sehpa. Masif ve ahşabın birle-, camın birleşimi gibi algılanıyor ama aslında değil.
Yok, değil.
Bayağı kumaş.
Evet.
<laughs> Kumaştan ahşap görünümü verilmiş bir orta sehpa. Çok şık.
Evet.
Ee, T V ünitem de çok şık bu arada. Yine ahşaba yer vermişsin burada da.
Evet, cevize yer verdim orada da.
Süper.
Çekmeceleri de zaten, eee, koltuğumun renginin bir ton koyusu olarak seçtim.
Hı hı.
Yeşil tonunda seçtim onu da. Öyle. Eee, normalde hani siyah görünüyor aslında, eee, ama böyle güneş geldiği zaman ya da böyle, eee, gölgelik düştüğü zaman diyeyim, eee, yeşile dönüyor rengi aslında.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Yani tam siyah değil.
Ahşabın tonunda aslında ona da yer vermişsin.
Evet, ahşabın tonunda. Evet, ona da yer
Yemek masası da bu arada. Daha doğrusu şöyle, kanepelerdeki kapitoneler yemek masası sandalyelerinde de var.
Evet, evet.
Onlar da bir bütün.
Eee, onlar da zaten ayrı ayrı yapıldı. Hepsi bunların ayrı ayrı yapıldı. Sadece hani, eee, koltuk takımlarım ayrıydı.
Hı hı.
Eee, hani iki üçlü, iki tane berjerim ayrıydı. Berjerlerimi sonradan değiştirmek istedim.
Hı hı.
Çünkü beğenmiyordum diğer berjerlerimi. Eee, ama sandalyelerimi de sonradan yaptırmıştım.
Hı.
Hani yine, eee, koltuklarıma uysun diye aynı kumaşı seçtim.
Hı hı.
Böylelikle değerlendirmiş oldum masamı da.
Süper.
Aslında ceviz masamı kullanmıyordum. Daha sonrasında yemek masası olarak kullanmaya devam ettim.
Hı hı. Karşımızdaki, e, insanı görmeden edemeyeceğim şu anda. Zeynep'in sayesinde ben bu arada tabii ki de senin evindeyim. E, çok sevdiğim arkadaşım Zeynep sağ olsun. E, bana hem İstanbul'larda destek oluyor, e, hem Ankara'da da yalnız bırakmadı. Seren'i de ben tabii ki Zeynep'in sayesinde tanıdım. Bunu atlamadan geçmeyelim istedim. E, onun dışında şeyi söylemek istiyorum. Çok fazla aksesuar var evinde ve seviyorsun değil mi?
Evet, önceden hiç aksesuarım yoktu.
Ya.
Evet, eee, çünkü çocuklar kırar, hani, eee, bir şey olur. Hani tehlikeli bir şey barındırmak istemedim evin hiçbir köşesinde.
Hı hı.
Ama şimdi ise hani çocuklar hiçbir şekilde ellemiyorlar, dokunmuyorlar. Çünkü gözlerinin önünde olursa Ellemeyeceklerine inanıyorum ben.
Ya.
O inandığım gibi devam ediyor şu an.
Peki bu iki buçuk yaşındaki bıdıkta için aynı şey geçer.
Evet, içinde.
Ya ellemedi mi diyorsun?
Kesinlikle öyle şu an. Hani ellemiyor şu an, hiçbir şekilde ellemiyor.
Peki öncesinde geçen sene?
Öncesin öncesinde dokunuyordu, hani istiyordu ama şimdi hiçbir şekilde ellemiyor.
Hı. Hmm, anladım.
Genelde sukulent bahçesi, işte, eee, çiçeklerime daha çok şey yapıyor, oynamak istiyor.
<laughs> Bizde mesela mümkünatı yok böyle bir şey. <laughs> Can için herhangi ortalıktaki bir detay, bir aksesuar yerde.
Yok.
<laughs> Böyle sadece böyle bir bakmak istese bile artık sonunda yerle temas ederek devam ediyor hayatına.
Yok, eee, ben kaldırmıyorum.
İyi, süper. Alıştırmak belki de önemli.
Kızımda da öyleydim, hani oğlumda da öyleyim.
Ya, iyi, süper.
Kızımda da kaldırmıyordum hiçbir şekilde.
Salonla, e, büyük cam aslında. Hem yüz bir camınız var ve balkonu görüyor.
Evet, evet.
Buradan kapınız yok ama mutfağın kapısı değil mi?
Evet. Evet, mutfağın kapısı var.
Hı hı.
Mutfağa, eee, giriş sağlanıyor. Onu da kullanmıyorum ben.
Kullanmıyorsun.
Evet, çünkü ben, eee, pek fazla sevmiyorum.
Hmm, kapatmışsın. Anladım.
Çocuklara orası da bir oyun gibi gelmesin diye orayı kapattım.
Hmm, anladım. Aslında geçiş varmış yani, değil mi?
Evet, geçiş var. Evet, evet var.
Mutfakla salon arasında. Süper. Peki, e, cam balkon olarak yapmışsın zaten.
Hı hı.
E, orayı kullanıyor musunuz çok fazla?
Evet, kullanıyoruz.
Rahat bir alan gibi.
Hani, eee, rahat zaten. Orayı yazın en çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Yazın akşamları çok güzel oluyor.
Evet, ferah çünkü bayağı.
Evet.
Oturma koltuklarınız da oradaki bayağı ferah gözüküyor.
Evet.
Ee, yani Ankara'da tabii bir deniz manzarası olmasa da böyle büyük balkonlar ve ferah alanlar aslında en çok iş gören yerler, değil mi?
Evet. <laughs> Kesinlikle öyle. Yani ben balkonsuz eve ev demiyorum diyebilirim.
Ya <laughs> nereliydiniz Seren?
Ankaralıyım aslında. Eşim Kırıkkale Keskinli.
Hmm, anladım.
Evet.
İç Anadolu'lusunuz.
Hı hı.
Ama var. Ankara'nın birçok evinde dediğim gibi böyle büyük balkonlar, ferah, rahat alanlar var.
Evet.
Metrekareler zaten İstanbul'daki evlere göre çok daha büyük. Bunu da hep konuşuyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Evet. İstanbul'da İstanbul'daki evlere göre daha geniş evlerimiz.
Kesinlikle. Peki Seren, şeyi sormak istiyorum. Duvar kağıdı kullanmışsın birçok yerinde aslında salonunun.
Evet, geldiğimizde burada duvar kağıtları zaten mevcuttu.
Ha, sen kullan.
Aynı duvar kağıtlarına devam ettim ben.
Anladım. Değiştirmedin yani.
Yo, değiştirmedim, yok.
Mesela T V ünitesi için kullanılan bu aslında al-, yaratılmış alan falan da aynı şekilde değil mi?
Hı hı.
Duvar kağıdıyla kaplanmış kısım.
Kesin evet, evet. Kendisi evet. O bunlar zaten vardı.
Mevcuttaydı zaten.
Mevcuttaydı, evet.
Bildiğim kadarıyla banyodaki mobilyalar da var.
Evet, banyodaki mobilyalar da vardı burada.
Onlarda da değişiklik. Genel olarak kararları sen veriyorsun dekorasyonla ilgili değil mi? Doğru anladım.
Eee, son kararları diyelim.
Son kararlar.
Eşimle beraber ilk ilk başta bir bakıyorum. İşte, eee, eşimin de bilgisini alıyorum.
Hmm.
Çünkü sonuç itibariyle birlikte yaşıyoruz, aynı evi paylaşıyoruz.
Birlikte yaşıyorsunuz. Ben de onu soracaktım. Acaba senin fikirlerin konusunda mesela şık bir salondayız. Klasik mobilyalar hakim birazcık ama şıklık var en ön planda.
Evet.
Eşin ne diyor bu işlere? Güzel yaptın yorumları geliyordur herhalde, değil mi?
Evet, evet. Geliyor, kesinlikle geliyor. En Evet.
Onun da gözüne hitap ediyor.
Eee, yeni aldığım aksesuarlarımı falan çok beğeniyor.
Ha, süper.
Ha, mesela yemek masamın üzerindeki çiçeğimi çok beğeniyor. Yani bu sene yaptığın en güzel şeylerden bir tanesi bu çiçeği almak diyor genellikle.
<laughs> Renkli.
<laughs> Evet, renkli olduğu için.
Evet, bir renk katmış.
Evet, çok güzel renk kattı salona.
Süper. Peki buraya, e, salona bağlanan aslında yani mutfak kapısı vardı.
Evet.
Biraz da mutfaktan bahsedelim. Mutfağın da çok ferah bir mutfak, değil mi?
Hı hı.
Geniş alanların var.
Evet. E, geniş alanlarım var. Eee, işte mutfakta, eee, masa olarak ben, eee, duvara monte masayı tercih ettim orada.
Hı hı.
Onlar yoktu. Buraya geldiğimde benim sandalyelerim, o sandalyelerim mevcut olduğu için mevcut olanları değerlendirmek istediğimden, eee, duvara monte bir masa yaptık.
Hı hı. Süper.
Onu öyle kullandım. Eee, diğer türlü hani fazla bir şey yapmadım. Bir kahve köşem var.
Hı hı.
Kahve köşemi de, eee, yine ben diğer evimde yaptırdığım mobilyam vardı. Onun üzerinde kullandım.
Hı hı.
Fazla da bir şey yapmadım yani mutfağım için.
Peki en çok salonda mı vakit geçiriyoruz? Yani mutfak da sanki biraz öyle bir alan gibi.
Evet, eee, mutfakta evet, mutfak da öyle. Mut eee, akşamları genelde hani, eee, akşam yedi sekiz civarından itibaren salondayız.
Hı hı.
Ama onun dışında hep mutfaktayız.
Süper. Ee, bir de küçük bıdığımızın, e, odası var, değil mi?
Evet.
Şu anda kendisi uyuyor olsa da.
Evet. <chuckles> Uyuyorlar.
<laughs>
Eee, onlara da ablasıyla, eee, kardeşine iki oda yapmak istedim.
Hı hı.
Eee Evet, Montessori stili yapıldı.
Montessori stili yapılmış değil mi orada?
L şeklinde yaptırmamın da amacı yer daha fazla kalması içindi.
Kesinlikle.
Eee, bunu da zaten, eee, bir arkadaşımda görmüştüm ve, eee, şeyde de görmüştüm yine internette araştırma yapan, evet, Pinterest'te görmüştüm.
Pinterest'lerde değil mi?
Eee, onun fotoğrafını isteyip arkadaşımdan mobilyacıyla anlaşıp onu da yaptırdım.
Güzel olmuş. Çok tatlı.
Evet, hani
Ama çok tatlı bir, e, çocuk odası olmuş. Her ikisinin kullanmasıyla alakalı da renkler bence güzel gözüküyor. Değil mi? Soft renkler var.
Evet, evet, soft renkler, renkler kullandım.
Evet. E, çocuk şey içinde, erkek içinde, kız içinde uyumlu bir oda gibi.
Evet, evet, çok uyumlu bir oda oldu.
Kesinlikle.
Yani sonradan hani şey olursa oğluma ayrı bir oda, kız iki kıza aynı odayı tercih ederim diye düşündüm <chuckles> sonrasında.
Ya. <laughs> Süper. Koridorun da çok ferah bu arada. Zeminler falan beyaz, tavanlar çok yüksek bu evde.
Evet.
Genel olarak aydınlık bir ev burası.
Evet, aydınlık oluyor. Genelde güneş çok evin içinde oluyor.
Hı hı.
Eee, saat on birde girer eve, eve güneş. Saat akşam dörde beşe kadar evin içinde oluyor.
O kadar. Isıtıyor.
<chuckles> Çok, çok ısınıyor ev.
Güneş giren evden korkmayın derler her zaman, değil mi?
Evet.
Ben de buna çok inanırım bu arada.
<chuckles> Evet.
Aydınlık ve ferah olması ve güneş alması bir evin benim için de çok önemlidir. İçimi ısıtır yani.
Evet. Ayrı bir enerji veriyor güneşin olması.
Bence de öyle.
Ama işte sıcaklık konusunda pek aynı şeyi söyleyemiyoruz.
Peki Serencim, sana son sorum şu.
Bu evde en çok, e, bulunmaktan keyif aldığın yer neresi?
Çapraz <laughs>
Arkamızdaki <laughs> nasıl bir soru sorup da biliyor olmam. E, zaten biz de uzun bir süre boyunca acaba orada mı çekim yapsak, buradaki güneş daha mı güzel, sanki aydınlık mı diye düşünüp durmuştuk. E, çok tatlı bir köşe gözüküyor orası.
Evet, orası e, kahve köşesi, çay köşesi gibi değerlendirdim orayı da.
Evet, tatlı olmuş, güzel olmuş.
Evet, teşekkür ederim.
Salonda farklı bir alan yaratmışsın aslında.
Evet,
Süper. Peki eşin de mi öyle yoksa?
evet, o, o da öyle.
O zaman bir arada vakit geçirdiğiniz bir alan orası.
Evet, evet, bir arada vakit geçirebiliyoruz orada. Ya aslında koltuklarda da vakit geçiriyorduk. Şimdi orada sürekli karşı karşıyayız.
Evet.
Daha rahatız en azından. Hani oraya isteyen yatabiliyor. Hani biraz daha büyük yaptırdığım için koltukları biraz daha e, rahat koltuklar.
Tabii. Evet, çok rahat gözüküyor kesinlikle.
Sağ olsun arkadaşım da e, istediğim gibi yapmış.
Öyle mi?
<laughs> Evet, arkadaşım Ankara'da sitelerde o da.
Arkadaşın mı yaptı? Ay ne güzel. Hmm, süper. Adı neydi?
Kuzey Mobilya.
O zaman Kuzey Mobilya'ya sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten güzel bir işçilik çıkarmışlar.
Evet, çok güzel işçilik çıkarttı. Sağ olsun T V ünitemle e, konsolunu da onlar yaptılar yine.
Süper. Aa, süper. Tabii söyleyelim bunları. Çünkü Ankara'da yaşayan, e, bizleri takip eden insanların da bilgilenmesi gerekiyor.
Aha,
Çok iyi oldu.
sağ olun. Şimdiden teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Kapılarını bize açtığın için Seren'cim. Bu küçük bıdığınla sana güzel, sağlıklı doğumlar diliyorum inşallah.
Amin inşallah.
Ee, inşallah yine geliriz. Bu sefer Can'la gelmek de çok isterim.
İnşallah.
Ne kadar Zeyno be- <laughs> bekliyor olsa da Can'ı maalesef bu sefer getiremedim.
Kesinlikle gelin. <laughs>
Ama bir dahakine inşallah onunla da birlikte geleceğiz. O zaman görüşmek üzere. <laughs>